Direkt sen başlayacaksın. Direkt sen başlayacaksın. Belediye başkanı tanıt sesini.
Şöyle bir durun. Yo yo çağırmayacağız. Yani. Tamam.
Bir dakika abi.
Basın hazırsa arkadaşlar başlayacağız. Tamam.
Oraya bir durdursalar.
Değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Türkiye 15 Temmuz darbe girişiminden bugüne kalıcı bir olağanüstü hal rejimiyle yönetiliyor. Türkiye'nin kalıcı bir OHAL rejimiyle yönetildiğinin açık kanıtı bugün Mersin Adliyesi'nin polis kuşatması altına alınmasıdır. Türkiye'nin kalıcı bir OHAL rejimiyle yönetildiğinin göstergesi seçilmiş belediye başkanları gözaltına alındı diye belediyenin etrafının polis kuşatması altına alınması, belediye çalışanlarının, belediye yöneticilerinin, seçilmiş meclis üyelerinin belediye alınmamasıdır. Türkiye açıkça bir olağanüstü hal rejimiyle yönetiliyor. Türkiye'de mahkemeler maalesef istiklal mahkemeleri görünümündedir. Tıpkı istiklal mahkemeleri döneminde olduğu gibi önce insanlar asılır, sonradan mahkeme kararı alınırdı. Bugün de henüz bir kayyum kararı alınmadan, henüz belediye eş başkanları hakkında görevden uzaklaştırma kararı alınmadan belediye eş başkanlarımız gözaltına alındığı için belediyeye belediye personelinin girmesi engellenmiştir, engellenmektedir. Fiili OHAL rejimi tam olarak budur. Fiili istiklal mahkemeleri rejimi tam olarak budur. Siyasi iktidar Akdeniz'e kayyum atayacağını gözlerimizin içine soka soka göstermektedir. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bu hukuksuzluğu gizleme gereği bile duymuyor siyasi iktidar. Bakın bir kez daha söylüyorum. Akdeniz Belediyesi'ne henüz kayyum atanmış değil. Akdeniz Belediye eş başkanlarımız görevden uzaklaştırılmış değil. Meclis üyelerimizle ilgili herhangi bir hukuksal karar alınmış değil. Belediye yöneticileriyle ilgili hiçbir karar alınmış değil. Ama buna rağmen güvenlik görevlileri, polis şefleri, belediyenin yöneticilerinin, belediyenin seçilmiş meclis üyelerinin ve belediye çalışanlarının belediyeye girmesini engelleyebilmektedir. 2 gün önce arkadaşlarımız gözaltına alındılar. Arkadaşlarımızın gözaltına alınmasının sadece bir tek nedeni var. Kayyum atanması için siyasi iktidar bir bahane yaratmaya çalışıyor.
Arkadaşlarımızla ilgili açılmış bir ceza davası yoktur. Arkadaşlarımızla ilgili bugüne kadar başlatılmış bir soruşturma yoktu. Arkadaşlarımızla ilgili yürüttükleri belediye göreviyle ilgili herhangi bir suçlama yoktu. Bugün de arkadaşlarımıza belediyede hırsızlık yaptıklarına, belediyede yolsuzluk yaptıklarına veya belediyede rüşvet yediklerine dair hiçbir suçlama yöneltilmemiştir, yöneltilemez. Belediyelerimizi belediye eş başkanlarımız pırıl pırıl bir şekilde yönetmiştir. Hiçbir hukuksuzluğa bu 9 aylık süre içerisinde izin vermemiştir. Bu yüzden emniyet ifadelerinde, bu yüzden şu anda savcılık ifadelerinde sadece uyduruk sorular sorulmaktadır. Açık ihaleyle kırtasiye alışverişleri bir suçmuş gibi arkadaşlarımıza yöneltilmektedir. Kim olduğunu bilmediğimiz gizli tanıkların ifadeleri arkadaşlarımıza bir suç olarak yöneltilmektedir. Bakın size sadece birkaç tane örnek vereceğim. Bir tanesi şu: gizli tanıklar arkadaşlarımıza örgüt talimatıyla örgüte yakın kişileri belediyede işe aldıklarını söylemiş. Gizli tanıkların belediye eş başkanlarımıza yönelttiği soru bu. Oysa 9 aylık süre içerisinde belediyeye tek bir tane personel alınmış değil. Bir yalan ancak çok büyük olursa halkı inandırabilirsiniz diyordu Goebbels. Aynı siyaset, aynı propaganda dili bugün de Mersin'de, Akdeniz'de uygulanmaktadır. Tek bir personel almamış belediye eş başkanlarımıza siz örgüt talimatıyla belediyeye personel aldınız diyorlar. Belediye eş başkanlarımız, avukat olarak belediye eş başkanlarımızdan birisi avukat olarak görev yaptığı sırada bir müvekkilinden yürüttüğü avukatlık mesleğiyle ilgili bir şirketten aldığı parayı sanki illegal bir paraymış gibi MASAK raporlarıyla arkadaşlarımıza suç olarak yöneltiyorlar. Bu büyük bir yalan. Arkadaşlarımıza yöneltebilecekleri tek bir suç olmadığı için, arkadaşlarımıza hırsız diyemedikleri için, yolsuzluk yaptınız diyemedikleri için, rüşvet yediniz diyemedikleri için kelimenin tam anlamıyla suç uyduruyorlar. Bakın belediye eş başkanlarımıza ve belediye meclis üyelerimize yönelttikleri sorulardan bir tanesi ne biliyor musunuz?
Dersim'e kayyum atanmasını protesto etmek, Batman'a kayyum atanmasını protesto etmek, Mardin'e kayyum atanmasını protesto etmek, Halfeti'ye kayyum atanmasını protesto etmek. Arkadaşlarımıza yönelttikleri soru şu: siz örgüt talimatıyla bu etkinliklere katıldınız diyorlar. Evet, arkadaşlarımızın bir talimat aldığı doğru. Arkadaşlarımızın bir örgüt talimatı aldığı doğru. Ama o örgüt illegal bir örgüt değil. O örgüt DEM Parti'dir. DEM Parti'nin aldığı karar uyarınca bugün partimizin bütün yöneticileri burada. DEM Parti'nin aldığı karar uyarınca bugün DEM Parti'nin üyeleri burada. DEM Parti'ye oy vermiş insanlar burada. Kayyum atanmasını istemediğimiz için buradayız. Antidemokratik uygulamaları protesto etmek için, demokrasiye sahip çıkmak için, seçme seçilme hakkına sahip çıkmak için hiçbir yurttaşın hiç kimseden talimat almasına gerek yok. Bu tam olarak yurttaşlık görevidir. Bu demokrasiye inanan herkesin yapması gereken bir şeydir. Oy hakkımıza sahip çıkıyoruz. Demokrasiye sahip çıkıyoruz. Seçme seçilme hakkına sahip çıkıyoruz ve irademize sahip çıkıyoruz. Bu yüzden buradayız. Bu yüzden Dersim'e kayyum atandığında Dersim'deydik. Bu yüzden Batman'a, Mardin'e, Halfeti'ye, Bahçesaray'a kayyum atandığında, Hakkari'ye kayyum atandığında oradaydık. Yaptığımız tek bir şey vardı ve emin olun bu meşruydu. Demokrasiye sahip çıktığımız için oradaydık. Ama bütün bunlar başka bir suç bulamadıkları için, başka bir suç uyduramadıkları için, bir kılıf bile bulamadıkları için şimdi arkadaşlarımıza bir suç gibi yöneltiliyor. Herkesin gönlü ferah olsun. Arkadaşlarımızın alnı açık, başı diktir. Büyük bir moralle ifade verdiler ve büyük bir moralle şimdi savcının karşısında ifade veriyorlar. Çünkü gizleyecekleri hiçbir şey yok. Çünkü sakladıkları hiçbir şey yok. Çünkü işledikleri hiçbir suç yok. Siyasi iktidar ve bu siyasi iktidarın yerel temsilcileri Akdeniz Belediyesi'ne göz diktikleri için oluyor bunlar. Akdeniz Belediyesi'ni işgal etmek istedikleri için oluyor bunlar. Ve arkadaşlarımız bu yüzden alnı açık, başı diktir. Hepimiz belediye eş başkanlarımızla, meclis üyelerimizle gurur duyuyoruz. Onların hiçbir suça bulaşmadıklarından eminiz. Sadece halka hizmet etmek için, sadece demokratik belediyecilik politikamızı yaşama geçirmek için çalıştılar ve inanıyoruz ki bu hukuksuzluğa bu akşam son verilecek. Eğer verilmezse kaybeden biz olmayız. Eğer verilmezse ve arkadaşlarımız serbest bırakılmazsa kaybeden Akdeniz halkı olmaz.
Kaybeden bu hukuksuzluğa imza atanlar olur. Kaybeden bu siyasi iktidar olur. Çünkü 48, 40 kez sandık kursanız her seferinde halk tercihini doğrudan yana yapacak. Hırsızlardan yana yapmayacak. Kayyumlardan yana yapmayacak. Kayyumcu zihniyetten yana yapmayacak. Buradayız, direnmeye devam ediyoruz. Arkadaşlarımız serbest bırakılana kadar, yanımıza gelene kadar burada olacağız diyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Direne, direne kazanacağız. Direne.
Başka konuşma.